Çoğunuz Bitcoin hakkında bir bilmiyorsunuz. Evet, burada zengin olmak istiyorsunuz, ironiye bak. Ama Bitcoin'i gerçekten bilmiyorsunuz. Bilmemen yüzünden ben on altı binde sürekli video yüklerken, sürekli on altı binde kolay para var derken girmedin veya bir önceki döngüde boğada tepeden girdin. Sürekli aynı hataları yapıp duruyorsun. Zengin olmak için girdin ama sürekli para kaybediyorsun çünkü bir bilmiyorsun. Yani birinin ev alıp satarak zengin olmaya çalışması ama evler hakkında hiçbir şeyi bilmemesi gibi bir şey. Bugün bu değişecek. Bu videoyla Bitcoin'i ve Ethereum'u çok daha iyi anlayacaksın. Sonunda zengin olmaya çalıştığın yerle ilgili elle tutulur bilgilerin olacak. Başlıyoruz. Bitcoin iki bin dokuz yılında Satoshi, ChatGPT gibi kopyalayıp yapıştıracağımı mı sandın? Bitcoin gerçeklerini öğreneceksin. Bitcoin ve Ethereum'un muhtemel atak, çökme, sıfıra gitme gibi senaryolarını inceleyeceğiz. bir. Sansür saldırısı diyebiliriz. Bu en kolay, en ulaşılabilir saldırı türlerinden biri. Çok da maliyetli değil. Yani ağı ele geçirmesine, madencilik gücü yani hash rate'in yüzde elli birini ele geçirmesine vesaire gerek yok. Tek bir madencilik şirketi bile bunu yapabilir. Bundan finansal fayda sağlamaz. O tarz bir şey değil. Yaptığı şey blockchain, adı üstünde blok zincir. Zincir halinde bloklar. Her blokta belli bir işlem bütünü olur. Blok yeterli işlem kapasitesine geldikten sonra yenisi eklenir. Burada saldırıyı düzenleyen yeni bloklar eklendiği zaman denial of service, yani hizmeti reddetmek. Hizmet vermeyi durdurur. Yani yeni işlemler kabul etmez. Böylelikle zincir durur. İnsanların paraları cüzdanlarından vesaire alınmaz. Onlara geleceğiz. İşlemleri geri çevrilemez ama zincir durur. Çünkü işlemler kenarda birikir. Saldırıyı düzenleyen hizmet vermeyi kesiyor ve yeni bloklar eklenmiyor. Dediğim gibi bunda finansal motivasyonu olmaz. İdeolojik motivasyonu olur. Çünkü tokenları kendine transfer edemez. Sadece denial of service, yani hizmet vermeyi keser. Çözümü. Burada biriktik. İşlemlerimizin yapılmasını bekliyoruz. Hep beraber kuyruk oldu. İzdiham oldu. yirmi dolarlık alıp sabah akşam fiyatını kontrol etmek için bekleyen berberimiz veya milyonlarca dolarlık transfer yapacak spot E T F şirketleri, hepimiz burada biriktik çünkü adam denial of service yapıyor. Bloğa işlem kabul etmiyor. Dediğim gibi finansal fayda sağlayamaz. İstediği insanları Bitcoin'den soğutmak veya Bitcoin'in itibarını zedelemek. Şimdi merkeziyetsizlik neye yarıyor? Ee, bak neye yarıyor. Hepimiz burada bir kişiye, bir otoriteye, kuruma, hükümete bağlı olmadığımız için kime güvenebileceğimizi seçiyoruz. Hangi madencilerin işlemimizi onaylamasını istersek onu seçebiliriz. E ne olacak? Burada bu kadar işlem birikmişti. Hepimiz güvenilir olan madenciyi seçeceğiz ve diğeri saf dışı edilecek. Bu kadar basit. Zaten saldıran, birazdan inanılmaz senaryolara geleceğiz. Milyarlarca dolarlık bütçe gerektirecek.
Bu o kadarlık bir şey değil. Ama yine de saldıran elektrik harcayacağı için madencilik suyla yapılmıyor. Aynı zamanda servisi reddettiği için işlem ücreti elde edemeyeceği için ona bir külfet olacak. Yani sorun yok. Şimdi daha ciddi problemlere geliyoruz. iki. İşlem ücreti saldırısı. Şunu biliyorum. Blockchain'lerde genelde işlem ücreti açık artırma sistemi gibidir. Ağ yoğunlaştıkça şimdi bloklar vardır. Blok, bir blokta, bir blokta bunların belli bir işlem kapasitesi vardır. Belli bir kapasiteye ulaştığı zaman haydi yallah zincire eklenir sürekli yeni bloklar. Şimdi kendi işlemimizi bir sonraki bloğa yetiştirebilmek için eğer yoğunluk varsa daha fazla işlem ücreti veriyoruz açık arttırmada ki işlemimizi o blok içerisine sokabilelim. Saldıran şunu yapabilir. Hatırlarsanız birinci saldırıda hizmet vermeyi durduruyordu. İşlemleri kabul etmiyordu. Ve böylelikle ağ duruyordu. Hiç çalışmıyordu. Burada blok zincir yani ağ durmuyor. Sürekli yeni bloklar eklenmeye devam ediliyor. Ama olay şurada. Kötü niyetli olan blokları boş ekliyor. İçinde işlem olmadan, bir şeye yaramadan bloklar ekleniyor. Sıkıntı şurada. Boş bloklar eklendikçe biz yine işlemlerimizi gerçekleştiremeyeceğiz ve insanların acilen işlem yapması gerekebilir. Bu yüzden ne olur? Açık artırma sistemi var dedik. İnsanlar işlemlerini gerçekleştirebilmek için özellikle dediğim gibi acilse inanılmaz rakamlara çıkartabilir işlem ücretini ve böylelikle ağın güvenilirliği ve işlem ücreti piyasası manipüle edildiği için ağın verimliliği düşer. Hatta isterse kötü niyetli olan sadece inanılmaz pahalı işlem ücretleri verenlerin işlemlerini kabul edebilir. Di. Hayır. Burada merkeziyetsizlik ve rekabet var. Ne olur böyle bir şey olduğu zaman ben örneğin madencilik yapmaya başlarım. Ucuz işlem ücretlerini kabul ederim. İnsanlar da bu sefer onu değil beni tercih etmeye başlar. Onlar beni tercih ettikçe ben daha fazla kazanırım. Daha fazla elektrik gücüyle ondan alırım. Bu yüzden burası merkeziyetsiz olduğu için uzun vadede madencilerin itibarı, para kazanmaları için çok önemli. Dürüst olmak zorundalar para kazanmak için. Bu yüzden problem olmuyor. Şimdi bu olayın aynısı Ethereum'da olursa ne olur? Bitcoin'deki gibi. Temelde aslında hiçbir şey olmaz. Çünkü zaten burası proof of work değil. Proof of stake. Madencilik diye bir şey yok. Burada madenciler yerine doğrulayıcılar var. Hem de Ethereum geliştirme önerisi on beş elli dokuzun ağa implemente edilmesiyle beraber işlem ücretlerinin bir bölümü yakılıyor. Yok ediliyor. Yokluğa karışıyor. Blok üretenlere verilmesi yerine. Yani burada da blok üretenlerin o kadar motivasyonları yok. Hem de şöyle bir şey var. Bitcoin'de Hani açık arttırma piyasası gibi dedim, işlem ücretleri bir sonraki bloğa işlemimizi yetiştirebilmek için yoğunluk arttığı zaman bloğun da bir kapasitesi vardı, daha fazla ücret verebiliyoruz. Bitcoin'de diğer teklifleri, diğer işlem ücreti ödeyenleri göremiyorsun. Ethereum'da base fee dediğimiz sabit bir ücret var. Piyasayı da görebilirsin bu açık arttırma dediğimiz sistemde ne kadar ödendiğini. Bir de bu base fee, sabit ücret dedim. Bunun üstüne istersen tip, bahşiş verebilirsin. Sıkışıklılık durumunda. Yani uzun lafın kısası Ethereum'da da Bitcoin'de olduğu gibi herhangi bir problem olmuyor. Şimdi sıradaki bahsedeceğim şey çok önemli. Hem de gerçek dünyadan bir örnek vereceğim için kripto anlayışınızı bir sonraki seviyeye götürecek. Hem de kafanızda bazı taşların oturmasını sağlayacak. Bazı blok zincirler, kripto paralar küçük. Hepsi Bitcoin ve Ethereum gibi değil. Bir coin'imiz var. Diyelim ki ismi Van Gölü Canavarı coin'i olsun. Biri, kötü niyetli biri Van Gölü Canavarı coin'in gittikçe yüzde elli birini toplamaya başlıyor. Kötü niyeti var. Ağı ele geçirmek istiyor. Gittikçe topluyor, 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 topluyor. yüzde elli bire ulaşıyor. Toplam piyasa değeri iki milyon dolar diyelim. bir milyon dolar bir kuruşuna sahip olduğu zaman yüzde elli biri onda, artık zinciri kontrolü onda. Ne yapabilir? Proof of Stake olduğu için coinlerin yüzde elli birine ulaştığı zaman kontrolü eline alabilir Proof of Work'ün aksine. Orada madencilik gücü diye çevirdiğim hash rate önemli. Şimdi bu Van Gölü canavarı tokenlarının yüzde elli birini alıyor, bir borsaya gönderiyor. Borsa bakıyor. Tamam, coin bizde gözüküyor. Van Gölü canavarı coinlerinin bu kadar miktarı bize gelmiş. Kendi cüzdanında gördükten sonra karşılık gelen Bitcoin'i o kötü niyetlinin çekmesine izin veriyor. Şimdi adam Bitcoin'lerini kendi cüzdanına çekti. bir milyon dolar. Şimdi bu kötü niyetli kişi Van Gölü canavarı coinlerinin yüzde elli birine sahip olduğu için, ağı kontrol edebildiği için revert yapıyor. Yani zinciri geriye doğru işletiyor. Bitcoin'ler zaten ondaydı. Bir de üstüne verdiği coinleri geri alıyor. Yani hem Van Gölü canavarı coinlerini borsaya yatırdı. Karşılığında kendi cüzdanına Bitcoin aldı. Artık bu kendi kontrolünde, kimse karışamaz. Hem de yüzde elli biri eline alıp kontrolü eline geçirdiği için işlemleri geri çevirip borsadan geri tokenlarını aldı. Bunlar elbette yaşanabilir. Büyük coinlerde olmaz. Bitcoin, Ethereum'da zaten olmaz. Ama bilmeniz gerekiyordu. Şimdi Time Bandit gibi ataklar da var. Her doğrulayıcının kendi saati var. Bu şekilde bir işlemi doğruladığı zaman işlem zamanını yanlış gösterip ağı manipüle edebilir. Ama bunlar pek yaşanmıyor. Çözümleri kolay. Bunlara karşı geliştirilmiş şeyler var. Bu yüzden işinize yaramayacak şeylerden bahsetmeyeceğim. Bizim için neyin işe yaradığı önemli. Bu son verdiğim Bandit atağı bilseydin, detayının detayını bilseydin, kriptolardaki kararını verirken seni etkileyecek bir şey olmayacaktı. İşinize yaramayacak bilgileri öğretsem okula gidin derdim. Yeri orası. Şimdi buraya kadar çok büyük paralar harcanmayan saldırılardı. Bitcoin Proof of Work ile çalışıyor. Yani Bitcoin'i ele geçirebilmen için kısıtlı süreyle de olsa madencilik gücünün yüzde elli birini alman lazım daha fazla enerji harcayarak. Ethereum ise Proof of Stake, yani hisse kanıtı.
Tokenların çoğunluğu sende ise bu sefer kontrol sende. Ethereum'da stake edilmiş coinlerin yüzde otuz dördünü ele geçirmen lazım ama genel olarak Proof of Stake coinlerinden bahsettiğim için yüzde elli biri feyz alalım. Birinci senaryo. Bitcoin'de bunu yapabilmen için A S I C yani çiplere ihtiyacım var. Madencilik için geliştirilmiş çipler olarak düşünün. Olay şurada ki bunlar satılık değil. Alsan bile almanın ve elektrik harcayacaklar. Elektrik harcamanın ve Bitcoin'i bir saat, sadece bir saat saldırmanın bedeli beş milyar dolardan başlıyor, yirmi milyar dolara ulaşabiliyor. altmış dakika için. İkinci senaryo Ethereum'da. Burada madencilik gücünün yüzde elli birini almana gerek yok. Tokenların belli bir miktarını alsan yeter. Ve şu an yüzde otuz dört yeterli olabilir. Fakat bu yüzde otuz dört satılık değil. Bir çalışma var. otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihinde iki bin iki yüz yetmiş dokuz A B D doları olan Ethereum fiyatıyla ve yirmi sekiz milyon civarında Ethereum token olarak bilinen toplam Ethereum miktarıyla ve dokuz yüz bin doğrulayıcının olduğu bir senaryoda A zincire yüzde otuz dört saldırmak için saldırganın tahmini maliyetinin otuz beş milyar A B D doları olacağını tahmin ediyoruz. Eğer saldırı otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihinde başlarsa saldırganın yüzde otuz üç eşiğini aşması, ağı ele geçirmek için yüzde otuz dört olması için Haziran ayının ortasına kadar bunu yapması sürecek. Neden bu kadar sürecek? Çünkü Ethereum'da churn limit var. Doğrulayıcılar değişirken churn diye belirtilen bir süreye ihtiyaçları var. Bu Dencun güncellemesiyle beraber geldi. İşte bu yüzden diyorum Ethereum çok akademik ve bu yüzden kriptolarda sürekli bilimsel gelişmeleri bir sonraki mihenk taşını onlar getiriyor. Bunu yapmalarının amacı saldırıyı önlemek, doğrulayıcılar arasındaki ani değişimi önlemek. Sadece finansal olarak değil, aynı zamanda saldırganı zaman olarak da yıldırmak ki bununla beraber saldırı çok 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 zor oluyor. Bu arada tüm Ethereum'ları almak istesen bile herkes satmayacağı için arz talep aldıkça kıtlaşacak, fiyatı gittikçe artacak ve Ethereum'a saldırmanın maliyeti çok uçuk rakamlara ulaşıyor. Yani hem Ethereum'da hem Bitcoin'de durum şöyle. Bir kasa var elimde. Bu kasayı açmanın maliyeti yaklaşık on bin lira. Elektriği, malzemeleri, belki endüstriyel makineler kiralaman gerekecek veya şifre kırıcı alman, kiralaman gerekecek. Şunu biliyorsun, kasanın içine ulaşmanın maliyeti minimum on bin lira. Aynı zamanda şunu da biliyorsun, kasanın içinde on lira var. Bildiğimiz on lira. Açar mısın on bin lira maliyetle? Açmazsın. Yani Bitcoin ve Ethereum'a saldırıp bundan finansal fayda elde etmek imkansız. Geleneksel finansal sistemden çok daha dayanıklı. Geriye tek bir yol kaldı. Para kazanamazsan, saldırdıkça zarar edeceğini biliyorsan o tek yol ideolojik. İnanılmaz paralar dökseler bile bu tek bir kişi olmayacak. Hatta tek bir şirket olmayacak. Hatta merkez bankalarının kasalarında ne kadar para olduğunu biliyoruz.
Fakir ülkeler bile yetmeyecek. Böyle büyük ulusal veya uluslararası çapta bir saldırı gelmesi gerekiyor. Ama bunda da yapılan araştırmaya göre kalıcı olmuyor. Çünkü burası açık kaynak kodlu olduğu için ve topluluk önemli olduğu için fork, çatallamak diye bir şey var. Ağdaki virüsü, kötü niyetliyi, hırsızı, ne derseniz deyin, dolandırıcıyı ayıklayabiliyoruz. Çünkü biz merkeziyetsizliğe inananlar, dürüstler olarak ağı çatallayıp, forklayıp yeni ağda geri kalan hayatımıza mutlu mesut devam edebiliyoruz. O da diğer tarafta zarar ettiğiyle tek başına kalıyor. E peki biz nasıl hayatımıza devam edebiliyoruz? Demiştim ya, bakın fork, çatallama, blok zincirler var demiştim. Bir blok, belli bir işlemler bütünü kapasitesi var. Dolduktan sonra yeni blok, yeni blok, yeni blok. Bu sadece parasal işlem olmak zorunda değil. Oylama olabilir, bunun içinde mesajlar olabilir. Birçok şey olabilir. Blok, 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 blok. Kötü niyetli bir bloktan sonra zinciri bozuyor. Biz de oraya kadar olan dürüst bloklarla devam ediyoruz. Neden on altı bine düştüğünde fenomenler deli gibi on bin, on iki bin, hatta daha da ileri gidiyorum. Bazıları Bitcoin, kriptolar çöktü, dolandırıcılık derken neden sürekli kolay para var dediğimi anladınız mı? Artık anladınız. En azından bu video ile beraber güvenlik kısmında. Bu arada piyasa konusunda hiçbir şey için geç değil, düşüşler olmaya devam edecek. Güvenlik kısmını dediğim gibi geride bıraktık. Artık bu konudaki anlayışın daha farklı. Fenomenlerin piyasa düştüğündeki yorumlarını gördüğünde bundan sonra korkup satmak yerine söylediği şeye bak, Bitcoin'in B'sini bilmiyormuş diyeceksin. Daha akıllı kararlar vereceksin. Dediğim gibi artık güvenlik kısmını geride bırakalım. Yeni fırsatlar bulmaya odaklanalım. Ayıdan beri render'da on x on bir x'ten fazla yapmışız. Kanalı takip eden Moi'lerden biri bir yorum yapmış. Kendimizi ayıda doğru konumlandırdık sayende diye. Ben de dedim ki şu ana kadar kazandıklarımız bu yağmur değil. Hani derler ya, ahmak ıslatan yağmur var. Çiseler. Bu o. Daha sağanak yağmura gelmedik. İyi ki varsınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni gelecek bu ve bunun gibi videoları kaçırmamak, hatta ilk görenlerden biri olmak için mutlaka abone olun. Yandaki zil butonuna tıklayıp da bildirimleri açın. Sosyal medya hesabım aşağıda. Sağlığınıza dikkat etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.